Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dark Riddle 3 Strange Hill'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi en son, bakın arkadaşlar. Şu koltuğa basınca bir bölme açılıyordu ya hani. Bakın şu kasa için unsurlar bulacaktık. Onları bulacağız bu bölümde. Hadi arkadaşlar başlayalım. Dikkatli olalım arkadaşlar. Şuraya bakalım, belki burada bir şey vardır. Ben bu yolu kaçırmışım. Bu yolu ben kaçırmışım da. Bu yolu daha önce görmemiştim. Çok dibinde, koş koş koş. Tablo bablo. Hah, bu galiba. Çabuk çabuk. Hah. Şöyle şöyle. Bir daha. Heh, oldu. Sonra kafasını koyacağız. Şöyle. Oldu. İki. İki tane, bir tane kaldı. Şurada da bir tane var. Hı. Tamam. Döndür bir daha, bir daha, bir daha. Hı. Bir daha, bir daha. Tamam. Kasa. Alır kasaya yerleştir diyor. <clears throat> Kasaya hemen gideyim.
Burada olmasa bari. Ha tamam, yok. Tamam koydum. 1 2. Şunu alayım önce. <clears throat> Ve 3. Kasa açıldı. Bir not.
Finally, now I need to enter the code on the computer and download the information we desperately need.
Son olarak şimdi bilgisayara kodu girmem ve
It might be useful for our rescue mission.
kodu girmesi gerekiyor. 7844. Arkasında bir şey yazmıyor. 7844. Bilgisayarın kodu mu bu? Herhalde anlaşılan öyle. Bastım şu tuşa. Tamam. Şuralardan bir parkur yapıyormuş gibi. 7844'tü. Şunu alayım. 7844.
I made it!
Tamam.
I'm going to stop the neighbor and rescue everyone.
Norwalk'a geri dön. Tamam. Kaçtım. Koş. Arkadaşlar hatırlarsanız burası Noble'ın laboratuvarı. Şunları alalım. Bu ne bu? Çok ürpertici. Hı. Konuşacağız.
You did it. Quickly give me the flash drive.
Başardın. Çabuk o flash belleği bana ver.
It will take me some time to decipher all the information.
Her tüm bilgileri teşifre etmem biraz zaman alacak.
Yes, yes.
Evet, evet.
Let's see.
Evet, bir bakalım.
Oh no. Just not that.
O hayır, sadece o değil.
It's a mess. I knew something was going to go wrong.
Tam bir karmaşa, bir şeylerin ters gideceğini biliyordum.
Neighbor has cameras hanging on his house that monitor the whole city.
Komşu tüm izleyen kameralar var.
On the day Piper was kidnapped, footage shows someone being carried out of her house unconscious.
Piper'in kaçırıldığı gün görüntülerde birinin baygın halde evden çıkarıldığı görülüyor.
There were several rabbits, but I have never seen them before. Gloria was with them.
Kaç tavşan vardı. Ama onları daha önce hiç görmemiştim. Gloria onlarla birlikteydi.
Where did they take her?
Onu nereye götürdüler?
Oh, to the Gloria's hospital.
Oh. Gloria'nın hastanesine beynini yıkamak istiyorlar gibi görünüyorlar.
They seem to want to brainwash her. You need to talk to the witness of the kidnapping, namely her grandfather Mao, who is in his little shop.
Kaçırılma olayının tanığıyla yani küçük dükkanında olan büyük babası Mao ile konuşmalısın.
All right, I should hurry to his shop.
Tamamdır. Şey dükkanına gitmeliyim. Ha? Mission complete. Bir şey daha geçtik. Glory. Doktor Gloria. Gloria de. Gloria anlaşılan bir doktor. Tamam.
Here's the shop we are looking for. Mel has
Shop is closed. Get out.
Dükkan kapalı, çık dışarı.
Sorry to intrude. I just want to.
Rahatsız ettiğim için özür dilerim.
Haven't you heard me?
Beni duymadın mı?
Get out.
Çık dışarı.
Or is it me that you came for?
Yoksa benim için mi geldin?
You have taken all I have had. There is nothing left.
Sahip olduğum her şeyi aldın. Geriye hiçbir şey kalmadı.
Wait! I want to save Piper.
Bekle, Piper'ı
All I need is your help.
kurtarmak istiyorum. Tek ihtiyacım olan senin yardımın.
Sorry, my just nerves on edge.
Üzgünüm, sinirlerim gerildi.
One day a gang of hoppers led by Gloria visited us.
Bir gün Gloria liderliğindeki bir çete bize saldırı etti.
They tried to capture her and I stood up for her, but I'm an old man.
Onu yakalamaya çalıştı ve ben onun için ayağa kalktım.
They quickly put me on the ground and took my granddaughter.
Ama ben yaşlı bir adamım.
That's what was left of her.
Beni hemen yere yatırdılar ve torunumu aldılar. Ondan geriye kalan buydu.
Where's this key from?
Bu anahtar nereden geldi? Torunum anahtarı onlardan sakladı ve bu anahtarı kimseye vermememi söyledi. Sizin de iyi niyetli olduğunuzu görüyorum. Belki onu geri almanıza yardımcı olur.
I'm also giving you some first aid kits.
Ayrıca size birkaç ilk yardım çantası da veriyorum.
You'll definitely need them. Be careful and please bring Piper back.
Onlara kesinlikle ihtiyacınız olacak. Dikkatli olun ve lütfen Piper'ı geri getirin.
I will do all I can.
Elimden geleni yapacağım. Tamam. Şuralara bir bakalım nasıl bir yermiş. Aa! Arkaya açılan kapı. Tavşancıklara bak. Gittiler mi? Bir etrafa bakalım. Ama bu ne? Çok garip. Bu nasıl bir şey böyle? Tırmana. Niye? Ya doğru yolunu. Şunları bir şey yapsam bir şey olur mu? Dur. Bir tane vurayım. Etrafı biraz garip. Ama nedense grafikleri harika. Yüksek bir yere çıkayım. Anlaşılan burada o tavşanlardan var. Bakın. Sessiz olayım. Ya.
Tavşanlardan nefret ediyorum. Aa, bu da kim böyle? Aa. Görevler. Al sana. Al sana. Ya her yer sallanıyor. Şimdi o da bizi kovalıyor. Bence yapacağımı biliyorum. Ne? Uf. Onlar ne yaptı öyle? Şundan kullanayım. Canım çok yandı. Al sana. Al sana. Çok kızdım ama. Al sana. Hı. Bana bulaşırsan tam ben böyle yaparım. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar.
Anlaşılan arkadaşlar şuradaki kedi gibi yer ya da dükkan mı ne her neyse onun orada herhalde Mao adında biri var ve onun bir torunu Piper adında biri var ve Doktor Gloria herhalde onu kaçırıyor ya da o kaçırılıyor diyor herhalde arkadaşlar. Herhalde bizim de onu kurtarmamız gerekiyor. Galiba görevimiz bu. Ama arkadaşlar şunu yoruma yazabilir misiniz? Şu binaların üzerindeki bu mıknatıslar ne? De gökyüzüne portal mı açıyorlar? Ne yapıyorlar? Bir tek şurası bir şey yapmıyor. Orası kalkan mı? Sanki orada bir tür güç alanı oluşmuş. Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölüm bunu anlarız arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bu tür serilere devam edeceğim. Veya bu tür serinin devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.